Filiz Esen, aday sıra numaram seksen dokuz. Avukatım, on sekiz yıllık meslek hayatım boyunca başta Atatürkçü Düşünce Derneği olmak üzere Ulusal Sanayici İş Adamları ve pek çok sivil toplum kuruluşunda hem üye hem de hukuk müşaviri olarak görev aldım. Kamuoyunda Ergenekon adıyla bilinen davanın başından, yani iki bin sekiz senesinden beri Silivri'deki bütün duruşmalara katılarak pek çok vatanseverin altı yıl boyunca ücretsiz avukatlığını yaptım. Türkiye Cumhuriyeti içindeki bütün vatandaşların barış içinde, özgürlük ve eşitlik içinde yaşamasını isteyen bir Türk'üm. Kemalistim, devrimciyim. Gezi Parkı olaylarında en ön safhada mücadele etmiş bir geziciyim. Validebağ'da sabahlamış bir çevreci ve hayvanseverim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinden gelen gücünü, örgütünün devrimci karakterini bilen, yüreğinde ve ruhunda bunu hisseden bir partili olarak yapamayacağımız hiçbir şey olmadığını biliyorum. Bu yüzden hukukta devrim, eğitimde devrim istiyorum. Ülkemizin içinde sürüklendiği bu kaos içinde emperyalizm ve yerli işbirlikçileri olan A K P ve cemaate karşı mücadele edecek, yurtsever ve devrimci bir vekil ise meclise göndermek istediğim aday numaram seksen dokuz.